Kardeşim şimdi sıra bende. Şimdi göreceksin bak nasıl basket atıyorum.
Atamayacaksın, atamayacaksın. <laughs>
Atacağım, göreceksin. Arkadaşlar şimdi iyi izleyin bak nasıl atıyorum. Şöyle hop. Atamadım ya.
Dedim ama ben sana atamayacaksın diye.
Bekle, bir şansım daha var. Arkadaşlar şu an son şansımı deneyeceğim şöyle. Hop attım. Yay.
Of ya, nasıl attın Sakar?
Bekle bir daha atayım. Bekle bir daha göstereceğim sana şöyle. Bu sefer smaç atacağım öyle hoppala. Tamamdır, bu sefer de attım.
Oha, smaç attın.
Evet kardeşim, smaç attım. Neyse, bu kadar oyun yeterli ya. Bunu gidelim bakalım. Aha, telefonumdan bildirim geldi. Ne yazıyor? Sakar bebek kargonuz gelmiştir. Aa, kargom gelmiş Dup.
Ne? Kargon mu gelmiş?
Evet kargom gelmiş. Neyse hadi gel takip et beni. Gidelim de kargomu alalım.
Tamam tamam, hadi gidelim.
Hadi gel takip et. Neyse arkadaşlar hadi bakalım. Şimdi gideceğim ve kargomu alacağım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kargom gelmiş. Bu ne kargosu diyeceksiniz? Benim kargom arkadaşlar çünkü bugün arkadaşlar biliyorsunuz bilim adamı arkadaşlar eşyaları getireceğim diye sizlere söylemiştim. Onlar arkadaşlar getirmeye... Onlar da arkadaşlar bugün kargo ile gelecekti ve gelmiş arkadaşlar. Şimdi gideceğim ve o kargoyu alacağım. Şimdi diyeceksiniz ki bankanın önünde ne işim var arkadaşlar? Bankanın önünde ne işim var arkadaşlar? Çünkü bankanın önüne geliyor her zaman kargolar. Hemen şöyle kargomuzu alalım. Oo, bütün eşyalarım gelmiş arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu gördüğünüz arkadaşlar bilim adamı dükkanımı yaratacağım. Evet.
Evet arkadaşlar, Sakar bebek doğru söylüyor. Bugün bilim adamı dükkanı yaratacağız.
Evet arkadaşlar. Neyse hadi gel gel. Mahmut abiden izin alalım mı? Bilim adamı dükkanı yaratmaya gidelim.
Tamam tamam, hadi gidelim.
Hadi gel. Neyse arkadaşlar şimdi gidiyoruz ve Mahmut abiden izin almaya. Mahmut abi de buradaydı. Mahmut abi, Mahmut abi. Benim bilim adamı eşyalarım gelmiş de ben nereye bilim adamı dükkanı yapacağım?
Yavrum onu yarın yapacağız yarın.
Bugün ne yapacağım?
Bilmiyorum valla, bir şey uydur. Bir şeyler yap valla. Yapacak iş yok ki bugün.
Ne yapacağız Noob?
Bilmiyorum, halı sahaya mı gitsek?
Arkadaş yok ki.
Ha doğru.
Ne yapacağız ya arkadaşlar, yorumlarda yazın ya. Arkadaşlar hadi bakalım şimdi gidelim mi? Hızlıca kendimize güzel bir oyun bulalım. Oyun bulamazsak biz ne yapacağız ya? Koyup kardeşler biz oyun bulamıyoruz. Ne oynasak?
Körebe oynayın körebe.
Oynamak istemiyoruz biz oyunu, ben gidiyorum ya. Arkadaşlar körebe ne ya? Ben körebeyi hiç sevmem. Neyse gidelim de güzel bir şey buluruz. Hemen şu eşyaları evime bırakayım da daha sonra arkadaşlar güzel, güzel bir oyun bulabiliriz inşallah. Neyse yapacak bir şey yok. Zaten bizim bankamızın oraya güzel bir arkadaşlar görüyorsunuz. Dekor yapmışlar çimenlerden. Çok Beğendim ben. Acaba elimdekilerle evimi mi güzelleştirsem acaba? Neyse ya. Hemen güzel bir sandık yapayım kendime hemen şöyle. Bir dakika. Hemen şöyle bir kendime ilk önce sandık yapacağım. Şöyle iki tane sandık yaptım. Tamamdır. İki tane sandığı da üstüne koyayım. Hemen şöyle eşyaları bunun içine koyacağım. Yarın da arkadaşlar bilim adamı dükkanım için yer hazırlayacağım. Hemen şöyle yapalım. Hop. Telefonum nerede benim? Telefonum çalıyor bir yerde. Nerede telefonum? Noob? Nerede telefon?
Bilmiyorum, bulmaya çalışıyorum.
Hadi bul bul bul. Telefon nerede ya? Aha burada. Alo. Alo, ne oldu Mahmut abi?
Ya.
Yavrum diyor mu beni?
Duyuyorum Mahmut abi, ne oldu?
Vallahi bizim Mahmut vardı ya, Kel Mahmut.
Ne olmuş ona?
O bir tane gizli geçit bulmuş.
Gizli geçit mi bulmuş?
He, nerede?
Ya Mahmut abi sen söylüyorsun ya, nerede diyorsun?
Yahu nerede olduğunu ben de bilmiyorum. Unutmuş geri zekalı.
Mahmut abi nasıl unutabilir ya? Gizli geçit nasıl unutabiliyor?
Bilmiyorum, bizim köyümüzün yanından yakınlarında bir yerdeymiş.
Tamam Mahmut abi, ben bekle gideyim bir sorayım Mahmut'a. Belki ipucu verir.
Tamam tamam hadi sor, yine iş çıktı sana kerata.
Allah Mahmut abi ya, kapat hadi kapat. Arkadaşlar neyse. Şöyle hemen telefonumuzdan girelim, şuna bir atalım. Kapatalım, tamamdır. Telefonumuzu arkadaşlar devre dışı bıraktık. Hemen yanıma bir patates alayım. Şimdi gidelim arkadaşlar hızlıca bizim. Biliyorsunuz neredeydi Mahmut? Mahmut'umuz neredeydi? Mahmut galiba bu taraflarda bir yerde. Hemen gideceğim ve Mahmut'a söyleyeceğim. Hey Mahmut, ne yapıyorsun?
Anne ne yapayım la valla seni bekliyor.
Beni mi bekliyorsun?
He seni bekliyor.
Sen niye beni bekliyorsun?
Anne Mahmut abi dedik yanına gelecek.
Ha doğru doğru, yanına gelecektim. Bu gizli geçit nerede?
Anne unuttum la.
Nasıl unutabiliyorum Mahmut? Köyümüzün etrafında ama değil mi?
He la valla köyümüzün etrafında ben bir türlü bulamadım.
Yok Mahmut, hiçbir şey bulamıyorsun sen de. Neyse tamam tamam, ben arabaya çıkacağım. Umarım güzel eşyalar vardır. Neyse arkadaşlar hadi bakalım. Şimdi gidelim ve köyümüzü aramaya başlayalım. Bu arada arkadaşlar siz de videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi gideceğim ve şuradaki Mahmut'a soracağım. Hey Mahmut, ne yapıyorsun?
İyiyim abi, sen ne yapıyorsun?
Abi deme, ben senden küçüğüm.
Tamam Sakar, ne yapıyorsun sen?
İyiyim ben de, ne yapayım? Sana bir şey soracağım. Etraflarda hiç güzel bir şey gördün mü böyle gizli geçit falan?
Yok abi görmedim.
Ya abi deyip durma, neyse tamam abi de. Görmedin mi?
Görmedim görmedim.
Tamam hadi görüşürüz. Neyse arkadaşlar bütün köylülere sordum ama hiçbiri de görmemiş. Neyse ya, devam edelim. Belki bilim adamını oraya koymuşlardır arkadaşlar. Şimdi gideceğim ve bilim adamın arkasına bakacağım. Belki oradadır. Belki ekranın arkasındadır. Belki arkadaşlar başka bir yerdedir. Ya da dağdadır. Ne bilelim yani. Şimdi gideceğim ve bilim adamı soracağım. Tek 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 tek
Aynen gel lan Sakar.
Tamam mı geliyor? Şöyle geldim. Bilim adamı abi. Ben burada bir yerde gizli geçit varmış, sen biliyor musun?
Anne nereden bileyim lan Sakar, ben sadece bilim adamıyım.
Doğru söylüyorsun. Ben de ileride senin gibi olacağım.
Ana ve olamazsın lan benim gibi, ben profesyonel bilim adamıyım.
He he öylesin. Yürü git lan buradan. Allah Allah, bilim adamıyım diyor bir de. Kollarımı buldun lan sadece, kollarımı. Burada da yok. Allah'ım yarabbim. Nerede bu gizli geçit ya? Bir türlü bulamıyorum arkadaşlar. Neyse gidelim de bari arkadaşlar biz de bilim adamı yerimizi yapalım. Yapacak bir şey yok. Bulamıyoruz yani. Neyse zengin evde mi? Zengin evde değil. Aha, bilgisayarı kullanabilirim ama. Şöyle kullanayım bakalım. Şöyle bakayım. Hop. Aha. Galiba buldum.
Neyi buldun?
Ya buldum galiba. Bankanın yanlarında mı? Bankanın etrafında diyor kardeşim.
Nasıl ya? Biz bankadan gelmedik mi?
Bankadan geldik.
Nasıl bir yanında oluyor?
Bilmiyorum ki. Gel bir bakalım. Bankanın yanında. Şöyle bakalım. Bankanın yanında hiçbir şey yok.
Aynen hiçbir şey yok.
Neyse dur bakalım arkadaşlar. Arayalım bakalım, umarım bulabiliriz. Şöyle içine de bakacağım. Şöyle hızlıca. Hop buraya bakalım. Burada da yok. Bunun içinde de yok. Arkadaşlar hiçbir yerde yok bu. Neyse dur devam edelim. Devam edelim aramaya. Şöyle bakayım. Buraya bakayım. Bu ne lan böyle? Burada bir çimen var da bu dekor. Bunda hiçbir şey yok. Neyse arkadaşlar ya bulamıyorum. Of. Neyse bir çaresini bul arkadaşlar. Bulmaya çalışacağım gizli geçidi. Neyse şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Gideceğim ve bankanın etrafını kazmaya başlayacağım arkadaşlar. Umarım bulabilirim. Ben de arkadaşlar nerede biliyor musunuz? Kesinlikle burada ya. Benim gözümü burası çarptı kardeşim. Senin çarptı mı?
Benim de çarptı, benim de çarptı. Bu çimenlik burada yoktu. Galiba çimenliğin etrafında bir gizli geçit olabilir.
Aynen öyle. Neyse hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi gizli geçitlere bakacağım. Şöyle kırayım bakalım bunu. Aha buldum kardeşim, buldum buldum. Dur etrafını kazıyorum. Vay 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 vay. Demek dekor olsun diye buraya gizleyip daha sonra içine gizli geçit yaptınız ha.
Kardeşim bunlar uyanık ha.
Harbiden harbiden uyanık bunlar noob. Neyse hemen arkadaşlar şunlara bırakalım. Hadi bakalım giriyorum. Şimdi gelelim şöyle hızlıca bakacağım. Kimse var mı? Kimse yok burada. Aa, elmaslar da var. Oha, burada arkadaşlar kitaplıklara bakın. Çok değişik kitaplar var. Mor kitap, sarı kitap, turuncu kitap, mavi kitap. Hepsinden var.
Peki bana verecek mi kardeşim?
Ya yok, vermeyeceğim. Bunlar bizim değil, veremem. Bunların hepsini polise vermemiz lazım.
Neden?
Vermemiz lazım işte. Çünkü polislerin bunlar yani, yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar şimdi açıyorum sandığı. Hadi bakalım. Hop açtım. Aha arkadaşlar elmaslara bakın. Bu elmasları ver ve polisleri bunların hepsi benim olmalı. Hemen şöyle alacağım arkadaşlar. Tamamdır. Hepsini aldım. Şimdi bunu kendime atacağım. Ne oldu?
Diamond skin. Oha! Arkadaşlar görüyor musunuz? Benim iki tane arkadaşlar zırh yerim oldu. Bu zırh yerini acaba arkadaşlar ne yapabilirim? Şöyle kendime bir tane vurdurayım bakalım. Kardeşim bana bir tane vursana.
Yok, vurmayacağım.
Niye?
Ya vurmayacağım.
Tamam vurmazsan vurma, Allah Allah. Neyse arkadaşlar, noob vurmuyorsa ben de kendime vurdururum. Şöyle bakayım. Aha, selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Senin ne işin var burada?
Ben buraya gizli geçit yapmıştım. Senin ne işin var burada? Nasıl buldun burayı?
Abi vallahi kime yapmışsın buldum.
Tamam, paralarımı alma ha.
Abi aldım bile ya.
Lan ver lan. Gel lan buraya, öldüreceğim seni.
Öldüremezsin beni lan, kafana vururum ha seni.
Tamam tamam tamam, vurma.
He abi bekle biraz ben buraya takılayım ya. Bakalım neler varmış. Burada dolaplar var. Burada dolaplar var. Aha oturma var. Oh, çok rahatmış abi.
Tabii lan lan, pahalı ha.
Ne kadar abi?
Vallahi bilmiyorum, çok pahalı.
Ha anladım abi. Neyse dur devam edelim şöyle. Aha burada domuz var. Geber lan domuz. Geber lan domuz.
Lan kader dostum var benim, vurma.
Tamam abi vurmuyorum. Oha bilgisayara bakın. iPad bilgisayarı var arkadaşlar. MacBook bir de. Neyse şöyle hemen arkadaşlar şuradan bir tane mikrofon alacağım. Mikrofonu sen kullanıyor musun abi?
Yok vallahi kullanmıyorum. Alıyorsan al.
Tamam abi alıyorum. Hemen şöyle arkadaşlar mikrofonu alalım. Bu mikrofonu almam lazım. Çok pahalı bir mikrofon arkadaşlar. Şöyle mikrofonu aldım. Tamamdır abi görüşürüz.
Görüşürüz görüşürüz. Kimseye söyleme ha.
Abi vallahi söyledim vallahi. Bütün polisler geliyor.
Ne? Geliyor mu?
Vallahi geliyor abi, hadi görüşürüz. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar bankanın altında gizli geçit bulduk ya. Bu nasıl bir şey arkadaşlar? Neyse hadi bakalım buradan gidebiliriz artık. Yapacak bir şey kalmadı. Neyse gençler videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bay bay.